Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir poğaça tarifiyle geldim. Hem görüntüsüne, hem şekline, hem lezzetine, hem de yumuşaklığına hayran kalacaksınız. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir buçuk bardak süt, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Sütün ılık olmasına dikkat edin. Soğuk olursa mayayı aktifleştirmez, sıcak olursa da mayayı yakacaktır. Bir yemek kaşığı kadar toz maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaklaşık yarım bardak kadar şeker ekledim. Şeker miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Yapmış olduğum poğaça daha çok açma tadında bir poğaça olacak. Güzelce karıştırıyorum. Mayanın eridiğinden tamamen emin olduktan sonra diğer malzemelerimi sırasıyla ekliyorum. bir adet yumurta, bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Birebir yaparsanız gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Hem çocuklar hem sizler dokusuna hayran kalacaksınız. Göz kararı olacak şekilde iki bardak kadar un ekledim. Yavaş yavaş spatula yardımı ile karıştırıyorum. Spatula yardımı ile biraz karıştırdıktan sonra kenarda bekleyen oda ısısında yumuşamış tereyağını ekliyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında yumuşamış olmasına dikkat edin. Spatula yardımı ile biraz karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıp daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben tam beş buçuk bardak kadar un kullandım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Bu poğaçanın en büyük püf noktası güzel bir şekilde hamurunun yoğrulması gerekiyor. Zaten bütün tariflerimde de belirtiyorum ki hamur işi yaparken en önem vermeniz gereken nokta hamur yoğurma kısmı.
Hamuru güzel bir şekilde yoğurduğunuz zaman yaptığınız hamur işi tariflerinden memnun kalırsınız. Hamuru yırtarak, toparlayarak bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. En az dört beş dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ederim. Masada kullandığım unla birlikte beş buçuk bardak un kullandım. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Yoğurma kabına tekrardan aldım. Üzerini streçle kapatıp bu şekilde yaklaşık bir saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Elimle toparladıktan sonra bu şekilde elimle ikiye böldüm. Daha sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bu hamurdan ben iki adet beze elde ettim. Bezenin üzerini poşetle kapatıp bu şekilde on dakika kadar dinlendiriyorum ki daha rahat bir şekilde açılsın. Hamurumu yaklaşık on dakika kadar dinlendirdim. Dinlenen hamurumu merdane yardımı ile açmaya başlıyorum. Altına üstüne çok az un serpiyorum. Hamuru merdane yardımı ile biraz büyüttükten sonra oklava ile devam edeceğim. Hamuru biraz dikdörtgen şeklinde açmaya özen gösteriyorum. Yuvarlak olmasına gerek yok. Hamuru bu şekilde çevire çevire büyütmeye çalışıyorum.
Ara ara elimden destek alarak bu şekilde dikdörtgen şekline getiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu dikdörtgen şeklinde açtım. Hemen bu şekilde elimle ölçerek hepsini eşit bir şekilde kesmeye çalışıyorum. İsterseniz metrede kullanabilirsiniz. Videoda görüldüğü gibi poğaçalarımı hazırlıyorum. Poğaçaları rulet yardımı ile bu şekilde kestikten sonra ben iç malzemesi olarak krem peynir kullandım. İstediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Bu arada ben keserken çok yukarıdan kesmişim. Biraz daha aşağıdan keserseniz daha güzel olur. Birer tatlı kaşığı kadar krem peynir koyuyorum. Daha sonra çok fazla sıkıştırmadan sarıyorum. Poğaçalarımı sardıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum.
Poğaçalarımı hazırladım. Hemen şöyle bir yakından da göstermek istiyorum İlk defa deneyenler için. Dikkat ederseniz çok fazla sıkıştırmadan sarmaya özen gösteriyorum. Poğaçalarımı hazırladım. Üzerini videoda görüldüğü gibi streçle kapatıyorum. Bu şekilde yaklaşık yirmi dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Poğaçalarımı yirmi dakika kadar tepsi mayası yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. Üzerine yumurta sarısı ve süt karışımı süreceğim. Bir adet yumurta sarısına yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sütü ekleyip karıştırdım. Daha sonra poğaçaların havasını söndürmeden yavaş yavaş sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde piştiler. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Ben fırında bir iki dakika kadar fazla tutmuşum. O yüzden biraz fazla kızardı. Ama pamuk gibi oldular. İlerleyen dakikalarda iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Sizler poğaçaların güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.